Öncesinde ben video çekmiştim. Şimdi uygulamalı olarak göstereceğim. Ben Cafer'le karşılıklı olarak puan kasıyorum. BNB Chain'de kasıyoruz biz. Ben günde bir kere girip token istiyorum ve token gönderiyorum. Ben böyle her gün bir kere token gönderiyorum. Bir kere de token istiyorum. Sonrasında puan kasıyoruz ufaktan. Bu şekilde düzenli yaparsanız ufaktan burada da puan kasmış olursunuz aslında. Bu hatayı niye vermeye başladık ya? Heh, tamam. <coughs> Bunu düzenli bir şekilde yaparsanız benim gibi böyle ufak ufak puan biriktirirsiniz. Ama sadece arkana kasarsanız ise global rankınız daha çok yükselir. Yani burada mesela BNB'de verdiği puanı gösteriyor. Şöyle reverse kısmından görebilirsiniz. Ben birçok projeyle uğraştığım için günde birkaç defa girip arkana da token istiyorum ve token gönderiyorum. Kolaylıkla yapılabiliyor.